Evet, paranteze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğumuz Saadet Partisi İl Başkanı Sayın Eyüp Yıldırım. Az çay simit hesabında kalmıştık. İşte sendikaların asgari ücretle geçinenleri sihirbaz bulduklarından bahsetmişti. Aslında o sendikaların da pek bir şey yapmadığını görüyoruz. Ancak sihirbaz bulmak ve söylemekle yetiniyorlar. Maalesef birçok konuda göz yumuyorlar. Başkanım, çay simit hesabı dediniz. Arada da konuştuk. İşte geçmiş hükümetlerle alınan işte bir tüple bugünkü tüp. Bir o kısa karşılaştırmayı yapıp hemen yerel seçimlere geçeceğiz başkanım.
Şimdi e, tamamlayayım. Evet, tamamlayayım. E, asgari ücretle alakalı e, görüşmelerin devam ettiği süreçte ve asgari ücretin de üç artı üçten öteye gidilemeyeceğinin kararlaştırıldığı bir süreçte sekiz yüz üç lira asgari ücretle alan bir insanın geçimiyle alakalı Ergün Atalay Bey'in, Türk İş Genel Başkanı'nın bu ifadeyi kullanması e, cidden e, kullanılması gereken yerinde olan bir ifade. E, bin altı yüz lira olarak ifa-, en azından bin altı yüz lira olması gereken bir rakamı telaffuz ettiler. E, Refah iktidarı zamanında, doksan altı doksan yedi Refah iktidarı zamanında asgari ücretle geçinen bir kişinin, e, evinin, e, ihtiyaçlarını karşılamakla alakalı en temel ihtiyaçlarından biri olan tüple alakalı bir, e, durumu referans aldığımızda bir asgari ücretli kırk iki tane tüp alabiliyordu. Bugün bir asgari ücretli kırk iki tane tüpün karşılığını hesapladığımızda Türkiye'de elli beş lirayla seksen lira arasında tüplerin fiyatları değişiyor. Sakarya'da bu rakam yetmiş beş lira seksen lira.
yetmiş beş seksen.
Yani yuvarlak hesap olsun, yet-, seksen lira olsun, kırk tane tüp olsun, üç bin iki yüz T L para yapar bu.
iki yüzünü de biz verelim.
Yani hadi iki yüzünü de vermeyelim diyelim, üç bin lira yapar. Yani bu asgari ücretle alakalı bu kadar bastırılmış ve bu anlamda bu kadar ihmal edilmiş ve beş buçuk milyon kişinin asgari ücretle geçindiği bir Türkiye'de, e, maalesef bu konuya el atılması lazım. Sadece asgari ücret mi? E, bununla beraber, e, çalışma hayatında taşeron işçilikle alakalı durumlar hala devam ediyor. Taşeron işçiliği Genel Başkanımız çok güzel ifade ediyor. Bir tek kelimeyle çağdaş kölelik olarak ifade ediyor. Taşeronlaşma maalesef bunu beraberinde getirdi. Sadece sigorta ile ilgili kapsama alınması ve bu anlamda asgari ücrete bu insanların tabi tutulması, geçmiş zamanlarda, e, bu hizmetleri yapan insanların aldığı ücretlerle bugün kıyaslandığında cidden çağdaş köleliğin tanımından başka bir şey yok.
Siz kaldıracak mısınız başkanım?
Saadet Partisi'nin iktidarında geçmiş dönemde olduğu gibi asgari ücreti geçinebilme standartlarında olması kaydıyla en iyi seviyede yapacağımızı geçim, geçen seçimlerde taahhüt ettik ve asgari ücretten de vergi alınmayacağını milletimize taahhüt ettik. E, asgari ücretin asgari ücretli almış olduğu, elbette bunu da kaldıracağız.
Taşeron işçilik başkanım. Onu da
Yani taşeron işçilik çağdaş kölelik diyoruz. Nasıl buna razı olabiliriz? Nasıl razı olabiliriz sekiz yüz üç lira bir insanın geçinmesiyle alakalı durumu? Türkiye'nin standartları bu mudur Allah aşkına? Hani Türkiye'nin milli geliri on bin dolardı? sekiz yüz üç hani on bin dolardı yani?
Yunanistan'a laf atıyoruz.
E, Türkiye'nin milli gelirinin on bin dolar olduğu yerde Türkiye nüfusunun Hesapladığımızda beş kişilik bir aileyle hesaplama yaptığımızda bir aileye yıllık elli bin dolar paranın girmesi lazım.
Para düşmesi.
elli bin dolar çarpı iki yüz bin lira. yüz bin bölü on iki aylık olarak sekiz bin sekiz bin beş yüz lira paranın girmesi lazım. sekiz yüz lira giriyor ya milletin cebine. E burada neyi görüyoruz? Gelir dağılımındaki adaletsizliği görüyoruz. Nereye gidiyor bu para Allah aşkına? İşte dolar milyarderlerimiz çıkıyor.
Dolar.
Dolar milyarderleri ciddi anlamda semiriyor. Zengin daha zengin oluyor. Maalesef alt tabakada e, kendi emeğinin karşılığını alamayan insanlar bu anlamda tabiri caizse sürünmeye devam ediyor.
Ayakkabı kutunuza baktınız mı?
<laughs> Yani cidden yani bu <laughs> bugünlerde en fazla konuşulan durum, ayakkabı kutusuyla alakalı en fazla esprinin yapıldığı durum.
<laughs> Peki orada
Ama anca böyle bir ortamda e, bunu atmakla ilgili kullanabileceğimiz esprilerle moral buluyoruz. E şimdi TÜİK sekiz buçuk milyon kişinin Türkiye'de aylık geliri e, açlık sınırında olan bir e, ekonomik tablodan bahsediyor yani.
rakam açık.
Türkiye'de iki yüz doksan beş lirayla geçinen beş buçuk milyon kişiden bahsediyor. Sosyal yardımlarla geçinen insan sayısı Türkiye'de bir hayli fazla. sekiz milyon civarında rakamdan bahsediliyor. Sosyal demek, sosyal devlet demek, sosyal yardımlarla geçirdiğiniz insanlar mı demek? Yoksa sosyal devlet demek bu konuda cidden her ekonomik şartı, gelir dağılımı adaletini en iyi sağlamış müreffeh Türkiye oluşturduktan sonra e, mağdur olan insanları sosyal devlet e, mantığıyla, sosyal devlet e, çatısı altında onlara en iyi en iyi en iyi hizmetleri verebilmek mi demek yani?
En iyi sağlık, ulaşım hizmetlerini sunmak.
Yoksa şu şartlar altında e, sosyal devlet demek sadaka ekonomisini ortaya koyup kendisine oy zamanı oy devşirecek kitleleri kendisine bağlamak demek anlamına geliyor.
Sadaka değil de hizmet sunmak.
E ondan sonra seçim zamanı biz bunları konuşuyoruz. Evlere giden fileleri konuşuyoruz. Evlere giden unları konuşuyoruz. Evlere giden kömürleri konuşuyoruz.
Buzdolabı.
Bu mudur Türkiye yani? Evet, buzdolaplarını konuştuk geçen seçimde de. E bu mudur yani müreffeh Türkiye?
Kışın ortasında.
Bu mudur kalkınmış Türkiye Allah aşkına yani?
Evet başkanım, biz gelelim yerel seçimlere. Saadet Partisi'nin çeşitli adaylarını açıkladı ilçelerde de. Büyükşehir'de Adapazarı Belediyesi adayı ne zaman belli olacak ya da belli oldu mu? Takip etmeyen dinleyicilerimiz olabilir.
Adaylarımız çerçevesinde çalışmalarımızı Seçim İşleri Komisyonumuz hassas bir şekilde devam ettiriyor. Geniş çerçevede çalışmalarımızı yapıyoruz. Sadece parti içerisinde var olan e, bizi bu anlamda e, en iyi şekilde temsil edecek insanlarla değil, geniş çerçevede parti dışından olan insanlarla da se, e, Seçim İşleri Komisyonumuz çalışmalarını devam ettiriyor. Bu çerçevede elbette e, İşte temin de bahsettiğiniz gibi internet medyasında olsun, yerel basındaki kulis köşelerinde olsun, bazı köşe yazarlarımızın dile getirmiş olduğu yazılarda olsun, görüştüğümüz isimlerle alakalı basına yansıyan durumlar da söz konusu olabiliyor.
Evet.
Ama biz e, tabii ki bu çerçevede halkımızın teveccühünü kazanmış ve bu e, teveccühün e, karşılığında da milli görüş prensipleri doğrultusunda belediyecilik hizmetini en iyi şekilde verebilecek, sadece başkanla değil, meclis üyeleri kadroları da en iyi şekilde oluşturabilecek e, derecede titiz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çalışmalarımızın sonuçlandığı yerler var, sonuçlanacağı yerler var. Bu çalışmalar çerçevesinde Adapazarı'nda on altı tane ilçemiz var. on altı tane ilçemizin sekiz tane e, ilçesinde belediye başkan adaylıklarıyla ilgili açıklamalarda bulunduk. E, bugün e, Akyazı adayımızı açıklamış bulunduk. Karapürçek adayımızı açıklamış olduk. E, merkezde Serdivan'da ve Erenler'de adayımızı açıklamış olduk. Güney'e gittiğimizde Taraklı'da ve Pamukova'da e, belediye başkan adaylarımızı açıkladık. Kuzeyde de e, Ferizli ve e, Kocaeli'de de belediye başkan adaylarımızı açıkladık. Diğer sekiz ilçemizde de adaylarla ilgili ilçe teşkilatlarımızın ve e, aday tespit komisyonumuzun çalışmaları görüşme noktasında ve neticelendirme noktasında devam ediyor. Tabii e, bu sadece bizim e, baktığımız perspektiften değil, e, aday olarak teklif edilen insanların da e, siyasi ortamın e, perspektifini dikkate alaraktan e, kendisinin karar verme noktasında e, süreç istemesinden de kaynaklanan durumlardan dolayı ister istemez aday e, açıklamakla alakalı süreçleri e, uzatıyor. Gönül ister ki bir an önce adaylarımızı açıklamak ve sahada bir an önce çalışmalara başlamak. E, tabii e, hayırda acele etmekte fayda var. Ama e, bazı şeylerde acele ederken de e, yanlış içerisinde bulunmanın da tereddütünü yaşadığımız için bu konuda itidalli bir şekilde, e, emin adımlarla ve milletimizin teveccühünü kazanacak ve Sakarya'ya cidden hak ettiği hizmetleri verebilecek belediye başkan adaylarını çıkarmak istiyoruz. Sakarya geçen seçimlerde e, maalesef e, yapmış olduğu tercihle beş yıl boyunca e, iktidar partisinin belediyesi olmasına rağmen birçok hizmeti alamadı. Hak ettiği hizmeti alamadı. Vermiş olduğu oyun karşılığında istemiş olduğu hizmeti maalesef Sakarya alamadı. Bakın şimdi e, AK Parti e, Büyükşehir'le alakalı adayını açıkladı. Yani elbette ki partinin karar vereceği isimdir. Bizi bu anlamda çok enterese etmeyebilir. Ama Sakarya'yı enterese ediyor. Sakarya'yı ilgilendiriyor. Sakarya bu anlamda bir beş senesini kaybettiği belediye başkanıyla AK Parti'nin yeniden belediye başkan adayı yaptığı bir e, adayla yola çıkıyor.
Bakın net söylüyorum, Sakarya bir beş senesini kaybetmiştir. Geçmiş beş seneyi kaybettiği gibi. Bu dönemde Sakarya bir beş senesini kaybetmesin diyoruz. Bakın bugün Başbakanın açıklamalarında Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan adayını açıklarken bir tek eksiği var, o da Sakaryaspor dedi. Allah aşkına bu mudur eksik ya? Seçim vaat broşürlerini alsınlar ellerine, belediye başkanları çıksın medyaya, kendileriyle alakalı vaat ettiği, söz verdiği ve bu anlamda projelerinden bahsettiği durumları yerine getirdiler mi getirmediler mi diye çıksınlar, millete hesap versinler Allah aşkına ya. Var mı bu cesaret bunlarda? Geçen seçimlerde seçim vaatleriyle propaganda yapan ve bu propaganda sürecinde vaat ettikleriyle alakalı diğer siyasi partileri alaya alan ifadelerle sayfa sayfa yayınlar yaptılar.
Bu arada dinleyicilerimiz göremiyor da sizde şey var, broşürler var.
Bakın şimdi dinleyicilerimiz göremiyor ama net bir şekilde söylüyorum. yirmi iki Mart iki bin dokuz Pazar günü Star Gazetesi'nin Sakarya'nın e, e, büyükşehiriyle alakalı Zeki Toçoğlu Bey'in Sakarya yapacak ola, yapacak yapmış yapacaklarıyla ilgili e, vaat broşürü niteliğinde gazeteye verdiği beyanatlar var.
Büyükşehir destekliyor.
Bakın bu gazete iki, dört, altı, sekiz sayfa. Buraya vaatlerde bulunmuş ve en sonunda demiş ki biz hesap vereceğiz diyorlar. Şehri birlikte yöneteceğiz diyorlar. Kısacası yapacaklarından bahsediyorlar diyor. Yerel seçimle yaklaşan süreçte muhalefet partilerinin. Ama diyor biz iktidar partisi olarak diyor acıyı ve kederi ve hüznü paylaşarak azaltacağız. Mutluluğu, sevinci paylaşarak çoğaltacağız. Verdiğimiz sözleri ise yerine getirdiğimiz gibi yine getireceğiz. Birçok önemli projeyi birlikte hayata geçirdiğimiz gibi yine yapacağız. Her zaman hesap verdiğimiz, hiçbir zaman ayrım yapmadan bu şehri beraber yönettiğimiz, yapılanmayan alanları birlikte yaptığımız gerçeğinden söz ediyoruz diyorlar. Kısacası yaptıklarımızdan bahsediyoruz diyorlar. Allah aşkına ne yaptınız ya? Şimdi işimiz hizmet, gücümüz millet sloganıyla yola çıktılar. Hangi hizmeti yaptılar? Kentsel dönüşüm projesinden bahsettiler.
Yeni iş imkanları sağlamış.
Sanayideki esnafımızı ikna edilebilirler mi Allah aşkına? İşsizliğe çare olacağız dediler. Sayar projesini ortaya koyacağız dediler. Bununla alakalı bir tane projeyi duyan Sakarya'daki işsizlik oranlarının Türkiye ortalamasından ki sanayi bölgesi, tarım bölgesi, turizm bölgesi, Sakarya gibi Marmara bölgesinde en iyi konuma, jeopolitik konuma sahip olan Sakarya'da Sayar projesiyle ilgili ne adım atmışlar? İşsizlik rakamları Türkiye ortalamasının üzerinde Sakarya'da. Ve Sakarya'da üç tane organize sanayi bölgesi var olurken ve Sakarya'da üretimde ihracatta rekorlar kırarken E şimdi işsizlikle alakalı bir şey yapmamışsınız. İlçelere spor tesisleri denmiş. Birkaç ilçede yapıldı. E başka nerede yapıldı? Sakarya yarış sporları pistine kavuşacak diyor.
Kenan Sofuoğlu'nun yaptığını yaptı.
E Kenan Sofuoğlu'nun yapmış olduğu bir saha var. Başka bir saha yok ki. Belediyenin sahiplenecek bir pozisyonu yok bununla alakalı. Nerede yaptırdın? Bir değer yetiştirmişsin. Dünya rekorları kırıyor. Sana şampiyonluklar getiriyor. Sen bunu kullanamıyorsun. Sakarya'ya bu anlamda vizyon katacak bir hedefi de ortaya gerçekleştiremiyorsun. Ama söylerken de mangalda kül bırakmıyorsun. Ve başkalarını da bu anlamda itham ediyorsun. Sakarya yarış sporları pistine kavuşacak. Hani nerede? Bunları siz yazdınız. İkinci üniversiteye tam destek. Hani nerede Allah aşkına ya? İkinci üniversiteyi bir kere ağızlarına mı aldılar?
Başkanım daha birinci üniversitenin sorunlarını çözemedi.
İkinci ünü... Birinci, evet dediğiniz gibi birinci üniversitenin sorunları çözülemedi. Ancak ve ancak işte Hendek Belediye Başkanı Ali İnci bir kere ikinci üniversiteden bahsedebildi. Bununla alakalı bir şeyler söyleyebildi. Onu da söyleyen ilçe belediye başkanı. Büyükşehir Belediye Başkanı değil yani. Yani Büyükşehir Belediyesi büyükşehir sıfatını kavuşturacak şekilde Sakarya'ya bir vizyon vermekle alakalı maalesef ufku yok. Yeni Kent'e kültür merkezi anca o yapılabildi. Yapılabilen o. E, sosyal konut müjdesi. E, belediye ile alakalı yapılan konutlarda teslim edilen e, konutların ne kadar eksiği olduğuyla alakalı basına yansıyan bir sürü şeyler var. Bir de yansımayanlar var.
Ulaşım problemi.
Bırakın ulaşımı. Konutların kendisiyle alakalı bir sürü eksikler var. E, kadın yaşam merkezleri kurulacak, müzik okulları açılacak. Hani nerede bu kültürel etkinlikler? Çöp de- depolama alanları rehabilite edilecek. Organize besi çiftlikleri kuracağız dediler ya. Sen daha organize sanayi bölgelerine yol yapamamışsın koskoca Büyükşehir Belediyesi olarak. Nerede organize besi çiftliği Allah aşkına? Sakarya besicilikte, hayvancılıkta en iyi illerimizden bir tanesiydi. Vakti zamanında Demircioğlu et kombinasında günde dört bin tane koyun kesiliyordu. E şu anda dört bin tane değil dört tane kesilemiyor ya. Ki hükümet politikaları sayesinde maalesef şu anda ithal ettik hayvanları, kurbanlıklarımızı ithal ettik.
Kurban ithali, saman ediyor.
Ama maalesef yerel anlamda yerel kalkınmayı sağlayacak olanlar yine belediyeler. E neden önümüzü açmıyoruz?
Saman ithal ediyor.
Neden organize besi çiftlikleri kuracağız deyip milleti kandırıyoruz? Bu milleti kandırma değildir nedir ya? Bir de bu hizmetleri biz iktidarız. İktidarken Sakarya en iyi bir şekilde biz yaparız. Söylediklerimizin arkasındayız deyip boy boy gazetelere reklam verdiler ya. Bir de karşı tarafta muhalefeti bu anlamda ithamda bulundurlar. Bu şehri yönetirken Hazreti Ömer adaletiyle yöneteceğiz diye söylemlerde bulundular.
Yani şimdi öyle bir şey olmuş ki Seyir Park'tan Sakarya seyredecek. Sivil toplum örgütlerimizle beraber çalışacağız. Nerede Allah aşkına bunlar ya? Sayın Başkan'ı eleştirmek, Sayın Başkan'la alakalı bir şeyleri söylemek cesaretine sahip olanlar olabiliyor mu yapılan baskılara karşı?
Mahkemelik oldular başkanım.
E, maalesef.
Birkaç kişi.
E, bu mudur yerel yönetim? Bu mudur yerel yönetimde birlikte bu şehri yönetiyoruz demek?
Başkanım, siz yerel seçimleri kazandığınız en çok merak ettiğim konu. Şimdi belediye çeşitli etkinlikler yapıyor. Türkiye genelinde de böyle. Hep belli bir zihniyete göre şey etkinlikler yapılıyor. Bir kısım dışlanıyor. Siz iktidara geldiğinizde böyle şeyler olacak mı? Bir de belediye hizmetleri makul, işte çeşitli ücretler var. A K M'de işte çay ücreti, ulaşım ücretleri. Düşecek mi başkanım? Bunu da merak ediyorum. Özellikle ama ilk soru. Dışlama falan olacak mı?
Yani biz, biz belediyecilikte geçmiş dönemde hizmet ederken bizim belediyecilik hizmetlerimizi herkes hatırlar.
Senden benden ayrımı yapacak mısınız?
Biz milli görüş belediyeciliğinden bahsettik. Milli görüş belediyeciliğini uyguladık. seksen dokuzda Türkiye'de Refah Partisi, o zamanki Milli Görüş'ün temsilcisi seksen dokuzda beş tane belediye kazandı. beş tane kazandığı belediyede vermiş olduğu başarılı hizmetlerle bir dahaki dönemdeki doksan dört seçimlerinde Türkiye'nin üçte ikisini kapsayan bir şekilde belediyelerde söz sahibi oldu, iktidar sahibi oldu. Ve belediyelerde vermiş olduğu başarılı hizmetler sayesinde de e, bizi iktidara taşıdı bu hizmetler. doksan altıda o zaman e, Refah Partisi koalisyon hükümeti olarak iktidar ortağı oldu ve başbakan o zaman Erbakan hocamız oldu. Bu neden oldu? E, Refah Partisi'nin yerel yönetimlerdeki başarılı çalışmaları milletimiz nezdinde evet bunlar belediyeleri tüm imkansızlıklara rağmen kendilerine e, borç batağında, şişirilmiş kadrolarda teslim edilen bu belediyeleri en iyi şekilde yönetmelerini, yönetebilme e, yeteneğini gösterdikleri için evet bu insanlar Türkiye'yi de en iyi şekilde yönetirler deyip bize iktidarı bahşetti bu insanlar. Evet alın buyurun bu ülkeyi siz yönetin dediler. on bir aylık zamanda e, temin de bahsettiğim gibi e, en iyi hizmetleri yaptık. Şimdi yerel yönetimler anlamında bakıldığında yandaş belediyecilik kesinlikle Milli Görüş'ün kitabında yer almadı. Oy veren de vermeyen de, destekleyen de desteklemeyen de. Ya biz insanların tercihlerine saygılı olmak zorundayız. Bize sandığa gittiğinde insanlar oy vermiyorsa, başka insanlar oy verip bizi iktidar yapıyorsa, oy vermeyen insanları bizi desteklemedin diye kamu hizmetlerinden e, yoksun edecek bir pozisyonda olabilir miyiz Allah aşkına? E, toplumun her kesimine hizmet götürmek zorundayız. Gerek bizi destekleyeni, gerek desteklemeyeni. Ki geçmiş zamanda bu böyle oldu.
Yani böyle bir partizanlık, böyle bir e, ayrımcılık söz konusu bile olamaz. Belediyelerde kesinlikle o zaman e, sosyal demokrat belediyeler vardı. Çöpten, çukurdan, çamurdan şehirler geçinmiyordu. Belediyelerde yolsuzluktan, rüşvetten e, belediyeler geçinmiyordu. Ve e, kamu imkanlarından e, vermiş olduğu e, istihdam imkanlarında şişirilmiş kadrolarla belediyeler şişirilmişti. Bu şartlar altında belediyeler Refah Partileri aldı. Şişirilmiş kadrolar, çöpten, çukurdan, çamurdan, hizmetten yoksun belediyeler ve bu anlamda borç batağına itilmiş belediyeler iktidar olmamasına rağmen, bakın iktidar olmamasına rağmen, bir muhalefet partisi olmasına rağmen ve hizmet verirken de e, gerektiği zamanlarda bütçe kısıntılarının hususen yapıldığı ortamlarda Refah Partili belediyeler, Allah rahmet eylesin Erbakan hocamızın tabiriyle tekeden süt çıkarma azmiyle en iyi hizmetleri verdiler. Şimdi biz iktidarız, size en iyi hizmeti biz veririz. E milletin bu seçimlerde hadi oradan demesi lazım ya. Sen iktidarsın, en iyi hizmeti veririm iddiasıyla yola çıkmışsın. İktidarken en iyi hizmeti vermekle alakalı hiçbir e, durumu ortaya koyamamış. Projeler ortada, temin saydık. Vaat ettikleri ortada. Çıksınlar desinler ki biz bu projeleri vaat etmedik, bu projeleri söylemedik, bu projelerle ilgili olarak da böyle bir şey ifade etmedik. Veyahut da desinler ki söylediğimiz projeleri zaten yaptık. Biz olanlardan bahsediyoruz, olmayanlar değil. Amaç bu şehrin yarınlarıyla ilgili Sakarya'nın cidden yaşanabilir şehirler statüsünde olan bir şehir olması lazım. Büyük şehirse Sakarya, Sakarya vizyonunu buna göre ayarlaması lazım. Sakarya'da her şey problem ya. Akşamleyin trafik problem. Trafik problem, bunu konuşuyoruz. Bu şehirde ilk yapılması gereken iş daha iki bin dokuz seçimlerinde hemen göreve gelir gelmez bu şehirle alakalı trafiğin çözülmesiyle alakalı yapılması gereken şey trafiğin planlanması, programlanması ile ilgili marka şehri o zaman konuşuyorlardı. O zaman biz diyorduk ki ulaşım master planını koymamız lazım. Ulaşım master planı altı ay oldu işte.
Hala yok.
Ortaya konuldu.
Daha belli değil yani.
Ama uygulaması daha bu döneme söz konusu bile olmayacak. E anca sen beş yılda bir plan yapmışsın. Ki yapman gereken ulaşım master planını bir an önce bitirip süreci içerisinde uygulamaya koymak lazım. E şimdi ulaşımı siz kavşaklarla, ulaşımı siz tamam mı? E, trafik güzergahını değiştirerek birkaç tane e, ana cadde açarak çözemezsiniz ki Allah aşkına.
Plansız yapılarak
Sakarya nüfusu almış başını gidiyor. Sakarya nüfusu göç alan iller arasında. Sakarya'da bu anlamda göç alan bir ilin planlanmasıyla ilgili Tahmini göçün de hesap edilerek ciddi şekilde ulaşım master planının yapılması lazım. Ama bir bakıyoruz ki Büyükşehir Belediye Başkanımız e, nüfus arttı ama araç sayısı da arttı diyor ya. Yani burada suçlu araç, artan araç sayıları mı oluyor yoksa görevini yapmayan ve bu anlamda Sakarya'ya ulaşım master planını hazırlamayan yöneticiler mi oluyor Allah aşkına yani?
Araç. Başkanım, yönetmenimiz uyarıyor. Son beş dakikayı geçti de gel üç dakika hemen şeyi söyleyeyim.
Evet.
Son mesajınızı alayım. Ulaşım konusunda aslında soracaktım. Kapatılacak belediyeler var. Seçimler kurulmuş, kapatılacak belediyeler var.
Evet.
Bunlara değinecektik. Sizin projelerinize değinecektik. İsterseniz bir de Sakaryaspor hızlı bir şekilde başkanım üç dakika içerisinde.
Hızlı bir şekilde e, şunları özetlemek istiyorum. Cidden e, Sakarya AK Parti iktidarında yerel yönetimlerde hak ettiği hizmetleri alamadı. Sakarya halkı AK Parti iktidarına, evet iktidar partisidir. Bunlar milli görüşten gelmedir. Milli görüşün yapmış olduğu efsane belediye hizmetlerini iktidarın da vermiş olduğu destekle en iyi şekilde şehrimize yapar e, düşüncesiyle insanımız gitti, oyunu AK Parti'ye kullandı. Ama koskoca bir beş yıl kayboldu. Sadece vaatler seçim broşürlerinde, gazetelerdeki reklam köşelerinde kaldı. Sakarya bir beş yılı daha kaybetsin istemiyoruz. Sakarya cidden yaşanılabilir bir şehir olsun istiyoruz. Şehir stres şehri değil, mutlu insanların yaşadığı bir şehir haline getirilmesi için bu hizmetlerin yapılmasında tekrardan Milli Görüş Belediyeciliğinin Sakarya'da söz sahibi olması lazım. Biz bu anlamda seçmenimize şunu söylüyoruz. Geçmiş zamanda nasıl ki çöpten, çukurdan, çamurdan geçilmeyen e, belediyecilik hizmeti anlayışının yanında şehirleri bayındırlık anlamında nasıl ıslah ettiysek, şehirlerde nasıl bayındırlık hizmetlerini en iyi şekilde vermiştik, altyapıyla, üst yapıyla, belediyelerde nasıl ki halkla ilişkiler devrimi yapmışsak, hesap veren bir anlayış, rüşvetin ve yolsuzluğun girmediği bir belediye anlayışı, belediyelerin kapılarına rüşvet alan da veren de melundur diye tabelalar astık. Belediye başkan odalarının, belediye başkanlarının odalarına bu e, tabloları astık. Rüşvet alan da veren de melundur. Bu söz hadis-i şeriftir. Peygamberimizin söylediği bir sözdür. Bu sözü ilke edindik. Belediyelerde biz bu şekilde rüşveti kazıdık. Bu şekillerde belediyelerde yolsuzluk olmamasıyla ilgili adımlar attık. Bakın demin bahsettiğim bin beş yüz yirmi bir tane belediyenin beş yüz doksan dokuz tanesi AK Parti'nin soruşturma dosyaları içerisinde yolsuzluğun, rüşvetin, imar planlarıyla ilgili e, durumların da olduğu yerler var.
Birçok eksiğimiz var. Bakın imarla ilgili eksiklerimiz var. Tarım arazileri maalesef imara açılıyor. Kentsel dönüşümle ilgili maalesef sıkıntılı durumlarımız var. on sekizinci madde Sakarya'da en acımasız şekilde insanlarımıza uygulanıyor. Hafif raylı sistemle ilgili, ulaşımla ilgili maalesef ve maalesef Sakarya bir ticaret şehri. Adapazarı diyoruz. Ticaret şehri olan Sakarya'da fuar alanları ile ilgili adımlar atılmadı. Besi organize sanayi bölgeleri kurulmadı. Otogarajlar sitesi kurulmadı. Hurdacılar sitesi kurulmadı. Şehri beraber yönetme anlayışı maalesef e, iktidarın vermiş olduğu sarhoşlukla yapılmadı. Özürlü politikaları hedef alan ve muhatap alan belediyecilik anlayışı maalesef götürülmedi. Bunların çözümü inşallah otuz Mart'ta milletimiz sandığa gittiğinde Milli Görüş Belediyeciliğini uygulayacak Saadet Partisi'nde inşallah.
Başkanım böyle bitirelim. Süremiz de bitti. Haftaya yine parantez programında dinleyicilerimize buluşmak üzere diyoruz.
Evet.
Hoşça kalın diyoruz.
Bu